Merhaba değerli arkadaşlar. Birazdan futbola ve kaleciliğe gönül vermiş Giresunspor Spor'un kaleci antrenörü İsmail Güney'e canlı yayında bağlanacağız. Canlı yayında bağlanmadan önce hakkında söylemek istediğim birkaç şey var. Futbola gönül vermiş ender insanlardan bir tanesi. Onu tanıdığıma çok seviniyorum ve çok mutluyum. Önceliğin para olmadığını, önceliğin insanlık olduğunu, önceliğin dürüstlük olduğunu birçok kişiye öğretmiş bir insandır. Hayatında her zaman parayı ve kariyeri ikinci planda tutmuş, önceliğini çocuklara, futbolculara, öğrencilerine vermiş bir insandır. Bir sanatçı düşünün, sadece kendi sesi güzeldir ve geriden gelecek hiçbir sanatçı yetiştirmez. Bir de sanatçı düşünün, kendisi öldükten sonra bile ismini yaşatacak sanatçılar yetiştirir. İsmail Güney ise işte bu sanatçılardan, bu teknik adamlardan bir tanesi. Hakkında bu kadar bilgi verdikten sonra isterseniz şimdi hadi canlı yayınla İsmail hocamıza bağlanalım.
İsmail Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Koronanın hüküm sürdüğü bu günlerde bir nebze evlerine kapanmış olan insanlara bir nebze moral ve bilgilendirmek adına bu canlı yayını yapıyoruz. Ben vakit kaybetmeden hemen sorularımla sizi kavuşturmak istiyorum. İlk sorum olarak İsmail Bey, kaleciliğe nasıl başladınız?
Bizim yaş çocukluğumuzda daha doğrusu e, futbol sevgisi çok bambaşkaydı. Çok fazla bu e, yapabileceğimiz fazla şey olmadığı için futbol maçlarına gidiyorduk. E, futbol maçlarında da e, o orta tribünlere girmek pek mümkün değildi. Kalenin arkasından izliyorduk maçları. Daha çok kalecileri izliyordum. Oradan öyle bir isteğim doğdu, kaleci olma isteğim.
Ben biliyorum ama herkesin bilmesi açısından siz Karadeniz'in bir köyünde doğmuş biri olarak o köyden çıkarak nasıl bu seviyelere geldi? Başlangıç nasıl oldu?
Bu tabii çok zor bir süreçti. bin dokuz yüz altmış beş yılının Ocak ayında Giresun Merkez Güneyköy'de doğdum. beş yaşına kadar köyde yaşadım. beş yaşından sonra babamın işi dolayısıyla İstanbul'a gittik. Orada yaşamaya başladık. İşte yazları Giresun'a geldik köyümüze. Ocak ayında doğmuşum. E, kar olduğu için inememişler aşağı. E, Haziran ayında kaydetmişler beni nüfusa. Oradan İstanbul'a gittik işte. İstanbul'da babam bir işçi. E, çok uzun yıllar bir gecekonduda yaşadık. Tek bir odada. Okulu bitirdim. E, meslek lisesini bitirdim. Hem futbol, e, kaleciliğe başlamıştım Çeliktepe, e, Çeliktepe Tonaspor'da. E, sonra işte e, okul bittikten sonra fabrikada falan çalıştım. Dört buçuk yıl. Hem işe gidiyordum. İşten sonra da antrenmanlara gidiyordum.
bin dokuz yüz seksen beş senesinde de profesyonel oldum Isparta Spor'da.
Ona geleceğiz şimdi. İkinci soruma geçmek istiyorum. Sizlere çok güzel sorular hazırladım aslında. Kaleci yalnız adam mıdır?
Evet. Üç direk arasında yalnız adamdır.
Sahada herkes top oynarken tek başına sadece maçı izleme şansına ulaşan da aslında kalecidir.
Kesinlikle.
Hemen diğer soruma geçiyorum. Kalecilik mesleği nankör bir meslek midir?
Kalecilik meslek olarak nankör değil de bazı insanlarımız nankör. Çünkü kaleci bir müsabakada çok top kurtarabilir.
Evet.
Talihsiz bir gol yediğinde bütün fatura ona kesilir. Ona faturayı kesen kalecilik değildir ama insanlardır.
Maalesef hayatımızda da böyle.
Ben kaleciliğin nankör olduğunu düşünmüyorum. Çok zevkli, keyifli bir şey.
Başka bir soruma geçmek istiyorum hemen. Biliyorsunuz özellikle Anadolu'da, büyük şehirlerimizde de olsun mahalle, il, idari kulüpler bulunuyor. Ve bu kulüplerin birçoğunda kaleci antrenörü bulunmuyor. Bunu siz bu mesleğin içinden gelen biri olarak nasıl karşılıyorsunuz?
Türkiye'de kaleci antrenörlüğü yani çok uzun e, zamana yayılmadı. Yaklaşık bir yirmi beş yıl gibi diye düşünüyorum. yirmi beş yıldır kaleci antrenörlüğü Türkiye'de var. Dolayısıyla kaleciler tam kaleci antrenörüne gelmedi. Türkiye'de kaleci antrenörü sayısı az. Yani bizim altyapımızda da şu anda kaleci antrenörü yok. Ben mesela eski kalecilerime e, işte kurs programlarını falan hazırlarım. Onlara elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım ki kaleci antrenörü sayısı artsın. Ben de mesela daha önce kaleci, benim kaleciliğimi yapmış bir kaleci, kalecimi şu anda aldım. E, yanımda beraber çalışıyoruz. Onun için bu alt ligdeki kulüpler hem ekonomik olarak hem kaleci antrenörü sayısı olmadığı, fazla olmadığı için bulamıyorlar yani.
Buradan bunca yıllık tecrübenize ve teknik adamlığınıza sığınarak soruyorum bu soruyu. Türkiye'deki kaleciliğin gelişmesini teknik direktörlüğü olsun, oyuncu olarak olsun, e, yani neler yapılabilir?
İlk önce sistem ve organizasyon, tesisleşme çok önemli. Bugün altyapıdaki çocukların yüzde sekseni e, suyun içinde çalışıyorlar. Son derece sakıncalı ve zararlı. Tesisleşme çok önemli. Bugün ilk defa e, Giresunspor'un yeni yapılan antrenman sahasına gittik. İnanılmaz güzel olmuş. E, bugün yaptırdığım çalışmada mesela kaleciler bile o sahayı gördüğümde çok daha istekli ve arzulu çalıştıklarını gördüm. Dolayısıyla e, tesisleşme ne kadar çok olursa, bunun yanında sistem ve organizasyon da olursa daha çok kaleci çıkar Türkiye'den.
Türkiye birçok sektörde, teknoloji alanında olsun, turizm alanında ve diğer, diğer başka birçok başarımız var. Bunun arasına neden futbolu veya kaleciliği katmayalım ki?
Yani
Kalecilik zor sanattır. Herkesin yapamayacağı gibi herkesin de öğrenemeyeceği ve öğretemeyeceği bir meslektir. Katılıyor musunuz?
Kesinlikle çok doğru. E, kalecilik çok ayrı bir cumhuriyet. Yani başlı başına e, antrenmanları olsun, e, psikolojisi olsun, müsabakası olsun çok bambaşka. On futbolcu ayrıdır, kaleci ayrıdır yani. yüzde ellisi on futbolcuysa bir tane yüzde ellisi de kalecidir.
Son sorumu sormak istiyorum. Siz de ne mutlu ki kendinizle onur duyuyorsunuz. Yaşadığınız köyünüzde, gece kondunuzda, her şeyiyle baktığınız zaman gurur duyuyorsunuz ve arkanıza bıraktığınız onlarca, yüzlerce, belki de binlerce başarıdan söz edebiliriz. Tek tek saymaya kalksak belki saatlerimizi alır. Mesleğe yeni başlayacak, gönül veren, tecrübeli veya tecrübesiz ne olursa olsun gençlere ne önerirsiniz?
Bir kere e, kalecilik çok e, ciddi çalışması gereken bir meslek. Kaleci antrenörlüğü daha zor. Kalecilikten bile daha zor. Çünkü bunu programlayacaksınız. Sahaya dökeceksiniz ve o topu tam sürekli kalecinin aksiyonu anlatacaksınız. E, yaptırdığınız çalışmadan kaleciler zevk ve keyif alacak. Dolayısıyla zor ama tabii ki zor işler güzeldir. E, ben çok takımda biliyorum. Benim yaptırdığım antrenmanda kaleyi değiştirdiğimde o antrenmanı izleyen grubun tekrar ben kaleyi değiştirdiğimde kalenin arkasına geldiklerine çok şahit olmuşumdur. Ee, özveri isteyen bir meslek. Çok çalışma isteyen bir meslek. Yani hayatına çok dikkat etmesi gereken bir meslek. Ee, Denizli'de bir sakatlık geçirmiştim Denizlispor'da çalıştığımda. Bildiğin kaleciden fırça yedim. Bana diyor bakmıyor musun ki neden sakatlanıyorsun diyor. Uyumuyor musun diyor. Bizim performansımız ne olacak diyor. Aynı şey burada mesela bizim e, Tolgahan olsun, Onurcan olsun. İşte bir çalışmayı göstereceğim zaman kendim de sıçrıyorum. Dur diyor sen diyor yaşlısın bir şey olur falan ama dikkat et kendine, yatmana kalkmana. Onlar bile bana uyarı veriyor. Hani hepimizin kendimize çok iyi bakması lazım. Bir de araştırmacı olmak lazım. İşte kalecilerin sıkılmayacağı şeyler yapmak lazım. Benim daha önce yaptığım bu yirmi birinci yılım kaleci antrenörlüğünde. Daha önce çalıştırdığım kalecilerim kaleci antrenörü oldular. Şimdi onlara mesela antrenman programlamasında yardımcı oluyorum. Antrenman prensiplerini nasıl yapacaklarında yardımcı oluyorum. Yani ben yaşadığım sürece bunu fiili olarak yapmasam bile oturduğumda televizyonda maç izlerken e, bir e, oluşan bir enstantaneden kaleci antrenman çalışması çıkartacağım. Onlarla paylaşacağım. Bu konuda e, benden Yardım almak isteyen kim olursa hiçbir şekilde hayır demiyorum. Yeter ki Türk kaleciliği gelişsin.
Peki İsmail Bey, son olarak özel bir soruyu da ben sorabilir miyim?
Ki
Ben bir futbol özürlü olarak biliyorsunuz maçları vesaire takip etmiyorum. Ama eminim ki bu yayını izleyen onlarca yüzlerce futbol hayranı, sevdalısı insan olacak. Biz Türkiye olarak sizce ünü yurt dışında da duyulacak bir kaleciye imza atabilecek miyiz sizce? Ve bir, bizden öyle bir değer çıkacak mı?
var, bizde o değerler var.
Var ama parlatamıyoruz sanırım.
Şimdi Trabzonspor'da Uğurcan bana göre dünya çapında bir kaleci. Ee, artık kaleci antrenörü sayımız her geçen gün daha artıyor. Bu pandemi olduğu için şu anda kurs açamıyorlar. Pandemiden sonra sanırım gene kurs açılacak. E, futbolu bırakan kalecilerimiz yavaş yavaş kaleci antrenörüne yönleniyor. Dolayısıyla da bu kaleci antrenörü sayıları arttıkça, benim zamanımda kaleci antrenörü yoktu. Şimdi ben kaleci antrenörü e, bu yıla kadar hep tek çalıştım. Şimdi iki kaleci antrenörü çalışıyoruz. Bu yarın üçe çıkacak. Üç kaleci antrenörüne çıkacak. Dolayısıyla yazları çocuklara antrenman, antrenmanlar yaptırıyorum. Bazen üç kaleci antrenörü çalıştırıyoruz. Öteki kaleci antrenörünü de alıyorum. Daha gelişimlerine katkı sağlamak için. Bu antrenör sayıları arttıkça e, Türkiye'de daha güzel kaleciler çıkacak. Çünkü çok yetenekli çocuklar var. Ben altyapılarını da biliyorum. Bizim altyapımızda da var. E, Eskişehirspor'un altyapısında çok yetenekli kaleciler var. O onlar yani önümüzdeki beş yıl içerisinde biz Avrupa'ya kaleci göndeririz diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. yirmi beş yıllık emeğinize, futbola, kaleciliğe olan sevginize, yetiştirdiğiniz onlarca gencimize, her şey için çok teşekkür ederiz. İnşallah bu aşkınız, bu sevginiz ömür boyu devam eder. Ölene kadar işinizin başında olursunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Çok ben teşekkür ederim. Biz sanırım e, bizim ölümümüz de herhalde e, yatakta olmaz diye düşünüyorum futbol sahalarında.
İnşallah hocam.
Bizim kaderimiz futbol sahalarına yazılmış. Yani bazen kopmak istiyorum. Biz kopmak istesek de bir tane şimdi küçük bir çocuk yetenekli geliyor, hocam bana antrenman yaptırır mısın? Yani nasıl diyeyim ki o çocuğa, o çocuk, o çocuğun kalbi kırılır mı? Hiç para almıyorum ama gene antrenman yaptırıyorum yani. Dolayısıyla e, profesyonel bir kulüpte çalışmasam bile kendim o Türk çocuklarının gelişimi için yaşadığım sürece e, elimden gelen her şeyi yapacağım kalecilik için.
Hocam dünyanın en güzel şeyi. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Futbolcularınıza da selamlar. Buradan hepsini öpüyoruz. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür